Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Ben bunu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda çekiyorum. Ama belki size daha sonra gelebilir. Bugün sizlerle birlikte 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için küçük bir sunum hazırladım. Haydi gelin başlayalım. Gördüğünüz gibi sizler için çok güzel küçük bir sunum hazırladım. Haydi okuyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Şöyle arkadaşlar. 23 Nisan ne zaman başladı? Atatürk 23 Nisan Bayramı'nı 1929 yılında çocuklara armağan etmiştir. Ve böylece 23 Nisan 1929 yılında Çocuk Bayramı olarak kutlamaya başlamışız. 1979'da yabancı ülke çocukları ile milli bayramımızı ilk kez kutlamışız. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'miş arkadaşlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepinizin geleceğini bir gülü yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizi ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız demiştir Atatürk. Burada da arkadaşlarım 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı neden Atatürk armağan etti onu açıklıyor. Büyük Önder Atatürk düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Onlara duyduğu güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı kutlamış. Ve son olarak arkadaşlar Atatürk kimdir sorusunu cevapladım sizler için. Atatürk kimdir? Ülkemizi düşmanlardan kurtaran Atatürk'tür. Mustafa Kemal Atatürk bir lider, eğitimci ve de yazardır. Atatürk sabırlı, disiplinli, açık sözlü bir insanmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da kısa videolarımızdan birisidir. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? Bakın elbisemi de giydim. Evet arkadaşlar, Prenses Duru kanalı olarak sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.